Bu dersimizde X M L'in giriş bölümünü nasıl oluştururuz, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle X M L içerisinde en üst satırda birinci sıraya genelde yerleştirilmiş olan tanımlama e, satırına giriş bölümü diyebiliriz. Hemen dosyamızı editör olarak Dreamweaver'ı bu eğitim içerisinde kullanıyorum. Bu sebeple siz editör olarak, editör olarak herhangi bir text editörü kullanabilirsiniz. Burada herhangi bir sakınca yok. Çünkü Dreamweaver'ın kendi özel yeteneklerini bu, bu bölüm içerisinde, bu eğitim içerisinde kullanmayacağız. Sadece e, text tabanlı ilk dosya olan X M L dosyası üzerinde yazım kurallarını inceleyeceğiz. Öncelikle giriş bölümünde genelde tahmin ettiğiniz yapılar bulunur. Yani versiyon ve encoding dediğimiz dil desteğini X M L'in ilk satırına bildiririz. Bu tanımlamada e, X M L'in giriş bölümü olarak nitelendirilir. X M L içerisinde X M L'in kendi yapısıyla ilgili herhangi bir tanımlama yapacaksak mutlaka soru işaretlerini kullandığımız bir tag açılışı kullanmak zorundayız. Bu tag yapısını ilerleyen derslerimizin içerisinde devam edeceğiz. Ama e, aynı zamanda zaten H T M L içerisinden tag yapısına aşinaysanız herhangi bir sıkıntı da zaten yaşamazsınız. Küçüktürle başlayıp soru işaretiyle devam edeceğiz ve bitiş olarak da soru işareti küçüktürle bitirdiğimiz e, bölüm arasına, etiketler arasına X M L'in kendi yapısıyla ilgili olan bilgileri gireriz. Bu herhangi bir şekilde bizim e, custom olarak girdiğimiz, yani bize özel olarak girdiğimiz bilgileri yazdığımız taglardan farklıdır. Bu sebeple soru işaretlerini mutlaka kullanmamız lazım. X M L içerisinde giriş bölümünü belirten bölüm olsa da olmasa da X M L'inizde herhangi bir sorun olmaz. Fakat X M L'in içerisinde tanımlanmış giriş bölümü içerisinde encoding denilen bir bölüm karşımıza çıkacak. Bu bölüm dil desteği konusunda X M L dosyasını kullanılan yapılar içerisinde ayarlama yaptığından dolayı, ki biz Türkçe karakter olarak e, çoğu yazılımcının e, önceden veya şu anda herhangi bir e, sorun yaşanmıyor diyebiliriz. Çünkü U T F sekiz dediğimiz e, global bir encoding sistemi e, geliştiriliyor. Hala da geliştirilmekte. Bunu kullandığımızda herhangi bir sorun yaşamayız. Fakat eğer kullandığınız platform U T F sekiz destekli değilse ve siz herhangi bir dil belirtmemişseniz X M L'in içerisinde kullandığınız Türkçe karakterlerde sorun yaşamaya başlarsınız. Bu sebeple encoding sistemini, encoding e, özelliğini mutlaka bildirmemiz lazım. Öncelikle soru işaretlerinden sonra hemen bitişik X M L olarak devam edeceğiz. Bu işlemden sonra versiyon dediğimiz bir yapıyı bildireceğiz. Eşittirden sonra çift tırnak veya tek tırnak. Ekranda gördüğümüz gibi çift tırnak da kullanabiliriz veya tek tırnak içerisinde de bildirimlerimizi yapabiliriz ki bu X M L'i tanımladığımız, dinamik olarak tanımladığımız yerin içerisindeki ihtiyaca göre değişmektedir. X M L versiyonu olarak bir nokta sıfır belirtiyoruz. Bu işlemden sonra encoding Yine aynı şekilde bildiriyoruz çift tırnaklar içerisine. Buraya yazacağımız ki Türkçe karakterler eğer kullanacaksanız X M L içerisinde buraya yazacağımız iki tane standartımız var. I S O seksen sekiz elli dokuz tire dokuz olarak, e, belirtilmiş encoding sistemi Türkçe karakterleri destekler. Bu eski yapıdır. Yani Windows Türkçe olarak da geçebilir, I S O, e, Türkçe olarak da geçebilir ama standart olarak kullanılan ve sizin kullanmanız gereken ve tavsiye edilen de yenisi olan U T F sekizdir. Bu Türkçe karakterleri içerisinde barındırabilir. Bu şekilde X M L'in, X M L içerisinde kullandığınız, e, dil standartını encoding ile ve ilk olarak tanımladığımız soru işaretiyle tanımladığımız tag içerisinde rahatlıkla bildirebilirsiniz. Browser içerisinde bakacak olursak hemen Internet Explorer'la veya herhangi bir browser içerisinde, e, uygulamamızı çalıştırmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi X M L dosyasında herhangi bir hata yok. Eğer sistematik olarak bir hatamız varsa, bir yazım kuralı yani syntax hatamız varsa mutlaka browserlar bize bu hatayı bildirecektir ve düzgün bir şekilde X M L yapımızı göstermeyecektir. Şu anda biz X M L içerisine herhangi bir data yani herhangi bir veri girişi, bilgi girişi yapmadığımız için ekranda herhangi bir bilgi göstermemektedir. Daha önceden de belirttiğim gibi soru işaretleriyle başlayan taglar X M L'in kendi içerisindeki X M L ile ilgili tanımlamaları belirtir. Bunun dışında bilgi olarak girebileceğimiz etiketlerimizi belirtmez. Buna özellikle dikkat etmemiz lazım. Bu satırı yazsanız da yazmasanız da artık browserlar içerisinde veya platformlar arasında herhangi bir sorun yaşamadan düzgün bir X M L oluşturmuş olursunuz. Ama sadece encoding sistemini belirtmediğinizde Türkçe karakterlerde yüzde yüz sorun yaşamasanız da artık güncel olarak, e, çoğunlukla sorun yaşayabilirsiniz. Eğer sorun yaşıyorsanız mutlaka bu attribute'ü yani bu, e, bilgiyi mutlaka giriş bölümü içerisinde belirtmeniz gerekecek.